Burak geniyi açalım mı?
Açalım, bana uyar. Aç genileri, potunuzu falan kontrol edin ki şey yapmasın. 80 koyun. 80 bir de 70 aç genileri. Amına koyayım, attı. Benim çarpı attı ya. Ben bakmadan direkt başlattım heyecanlanıp. Ne eksikmiş bende? Range 60 yapın kanka. 70 koyacaktım buraya. 70 koydum. Tamam. Recover. Ha, potum yok.
Lan sen kanka çıkar çıkar şeyi. Wolf basıp duruyor. Yılmaz.
Geliyorum beyler. Açın geniyi orada muhabbet edelim. GM gibi gelmek istedim şu an abi, böyle uzayarak. Hop.
Aha dur bir dakika.
80 de koy kanka, 80 CS. İlk önce 80 koy.
Dur.
Da koy, height da bastım döndükçe.
Haydi şuraya koymuyor muydu?
Nereye?
Support'a mı koyuyordu? Pardon tamam. Hey Wolf'u çıkarayım bir dakika.
Hı. E burada duracaksa çarlar dursun abi böyle.
Tamam.
Dursun.
Fero bunu sevdi amına koyayım. <laughs>
<laughs>
<laughs> Gideyim gideyim. <laughs> 10 numara.
SA saatte kaçan bırakıyor. <laughs>
Kanka range'i şeye bırak. Range'i düşürün biraz, adam yakınlaşınca vursun. Range'i düşürün. İç içe kal. Başlat yine işte. Tamam.
Kanka
<laughs>
Ton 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 ton. Ton
Atla.
Arkan yaklaşırsa döndüreceğim.
ton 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 ton.
Önüne tor açtım. Kafanıza göre oynayın abi. En sağ arkadakinin bak EP'si az brutal. Hemen yanında FR stafflı var birli Demirkan DB maç. Hemen benden tarafta SS'de taş demir var. Yakın olan var mı?
Koştum sana.
Onu aldım.
Jomitani. Kafalarına vuralım.
Komuçu DB atıyor mu? Arada tor falan var. Komuçu'da DB var, süper var, her şey var ya. 80 var.
Ne isterseniz o zaman. Oy GG'nin çok güzel. Hemen Mage'yi kesiyorsun seriden 70'te.
Endiş hoş geldin.
70'den Z yap şimdi burada Dominion. Dominion o da öldü. Z yap Asas'a deliriyorum ben bir 80 attım, tamamla onu. Tamamla. Z yap buradan üstlerine koşuyorsun. 3-5'e 3-5'e koşuyorsun. 3-5'e koş 3-5'e 3-5'e 3-5'e. Son yıldız son yıldız. Son yıldıza vuruyorum en solda en solda. Son oğlum ne 10 kaldı? Kaç pres var burada? Tam presleri oyna, presleri oyna. Tam presleri kalmadı. Oyna şimdi. Arkada Koelli Koelli. Solda bir tane daha pres varmış. Dolpex Dolpex'e bir LR attım. LR yedi. Oyna Dolpex Dolpex Dolpex. Çok güzel. Z yap şimdi hepsi öldü Uğur. Oğlum ne çabuk kesiyorsun. Gelen okçu var bir tane taş demir diye. Birer tane LR atın bakayım şuna. LR LR 70 öldü zaten o. Sağdan hemen bir tane asas var. Koel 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 okçu. Öldü bile o da. Bir tane daha çok güzel. Z yap şimdi Koel Warrior var bak. Warrior çok hızlı. Çok güzelsiniz. Gel şimdi önüne devam et. Gelin şimdi kanka. Size bir taktik vereceğim. Sağa dönüp şu adamı kesin. O öldü bile. Hemen ileride asas da var ama Mage'ye birer 80 attık böyle yoğurtlu. Hemen asas var. Asas aç.
<laughs>
Dön sola, dön sola. Ben Presi 70 atsın da Presi 70 atın. Presi 70 at. Presi 70 at. Çünkü yenemeyeceğiz ha. Öldü. Yemezler. Şimdi bak bu Presi 70'le keseceğiz. Tut 70'le. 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 70'le bana ben de çektim.
Lan ya Berk de ton atmıyor ha, iki gözümsün Berk, kusura bakma.
Öldü.
Mage'yi gördün mü ortada? Ponix, Ponix, Ponix topluyor güzel. Tamam, bize 8 tane yavru verdi. Hemen kes Chester'ı da. P'yi tut 3, 2, 1. At 80'leri P'ye. P öldü, tamam, diğerine geç. Diğerine. Diğerine at 80. Diğerine at 80. Ben de çektim bana. Süpersiniz be. Yemin ediyorum süpersiniz. Full level. Yemin ediyorum var ya, makina gibisiniz. Ortadaki okçu L'ye Ice. Fakir genç. Zaten hayat vurmuş ona, birer tane de biz vuralım. Hop 72. Oy bıçakla adam kesti. Hop 70. Oy Johnson kim ya? İleri koş. Kos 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 kos. Ghost hayalet demek. Harkon ne demek? Harkon da bu rap basılan varıyor item demek.
<laughs>
<laughs> Tamam ha. Lecce. Lecce İtalya'da ikinci ligde oynayan bir takım değil miydi ya? Fransa mıydı?
İtalya.
Lecce. İtalya değil mi?
İtalya'da bir şehir kanka.
Lan var ya, yemin ediyorum çok geniş şeyimiz var ha. Kanka Beleklik şuradan birer 70 atar mısınız arkadaşımıza? Kızardı, öldü, çok güzel. Gel şimdi, o burada şeyler varmış. Karot 35. Gelin şunları keselim hemen. Bunlar bizim z'imizi bozuyor böyle. Herkes bir tane alsın kendine. Hedef seçsin. En arkadakine gittim unicorn'a. Kutuları alın ha. Ha adam var arkada, bir tane vursanıza şuna. Çok güzel. Hem kutuları aldık hem de adamların nefesini aldık. Gel şimdi ben de. Aa biz daha öyle öldü tamam. Gel şimdi GG doğru. GG doğru gel kanka. Bana gelecek ya. Rivaliyim ya.
Çık geriye doğru. Selam beyleri tutsanıza kanki hazır. DB Malis vur öldü.
80'lere. Bay bay.
Hemen tor açtım ileriye doğru. En solda Exclude diye asas var. Tut onu 2. Tut bir hazır. Süper. Malis vur.
Öldü o.
Bir daha Z yap deli doktoru birliği en solda hazır. DB Malis öldü. Vur tor açtım. En soldaki okçu kessene Chesterfield. Vur ona kanki. Vur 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 vur. Sonra Catalina 2. Bırak Z yap. Kortizon Malis.
Evet.
Soldakilere doğru koş. Sonra doğru. Ayı Boğan en solda. Bir tane adama gitmeyin la.
Kanka bir tane okçu.
Onların ton kalabalık. Koş onların tona doğru. Gelen nerede? Havuzu oyna. Koş ileriye doğru tor açtım.
Var.
Açamadım lan. Açtım şimdi. Şu sarı pelerini birliğe vursanıza. Malis kanki en solda.
Ne oldu? Yok abi.
Age bu. En sağdaki Smith Hammer'la birliğe.
Ya.
Karok vur. Maria Kür.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.